كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah'tan hakkıyla kork. Kalbinin bozuk olduğunu bildiğin halde başkalarının sana saygı göstermesi için takva ehli olduğunu ihsas ettirme. Aman ya Rabbi. Bak başlı başına bir saat ha. Bak net bir saati var bunun. Allah'tan hakkıyla kork. Men khafallah khâfe minhu kulli şey. Kim Allah'tan korkarsa her şey ondan korkar. Allah'tan bir adam hakkıyla korkarsa etrafındaki herkes ondan korkar. Hazreti Ömer ağacın dibinde bak şimdi. Bizans elçisi geliyor. Bizans elçisi demek şu anda Amerika'nın başkan yardımcısı demek. Anlayacağınız dille konuşuyorum yani. Her gittiği yerde kırmızı halı serilen kişi, anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Geliyor Medine'ye. Merak ediyor. Ömer kim? Bu Ömer anlattıkları. Medine'ye giriyor. Kimse yüzüne bakmıyor. Bir tane yaşlı nene görüyor. Diyor ki ya diyor Ömer varmış burada diyor. Ne diyor? Çok konuşma diyor. Yürü diyor, geç önüme düş. Bak nene ha. Nene diyor ki çok konuşma diyor. Düş önüme yürü diyor. Allah Allah diyor. Ben diyor gittiğim yerde millet beni havada karşılıyor. Yolda karşılıyor. Ya burada diyor nine bana fırça atıyor. Bak diyor git diyor Ömer şurada bir, şurada bir yerde ağacın altında bir yerdedir diyor. Bahçelikte bir yerdedir. Abi gidiyor Bizans elçisi Hazreti Ömer arıyor öyle. Diyorlar ki bak şurada diyor ağacın dibinde yatıyor. Hazreti Ömer ağacın dibinde yatıyor ve horluyor. Horluyor yani uyuyor. İslam devletinin başı Emir el Müminin adıyla bütün dünyaya korku salan horluyor. Bizans elçisi bak uzakta yaklaşınca başlıyor titremeye. Bak titriyor. <laughs> Bu kadar uzaktan ben korkuyorsam yanında da gelirim paçadan çıkartırım ben de altıma yaparım diyor herhalde. Bak korkuya bak. Hazreti Ömer ne diyor biliyor musun? Kardeşim diyor bak bu. O elçi diyor. Bu diyor yamalıklı cübbenin heybeti değil diyor. Bu İslam'ın heybeti diyor. İslam'ın heybeti. Hazreti Ömer çünkü Allah'tan korkuyordu. Çünkü Hazreti Ömer bir azap ayeti, bir cehennem ayeti duyduğu zaman üç gün komada kalıyordu. Üç gün koma. Hazreti Ömer ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer diyor ki daha dünyada sen cennettesin. Bak Hazreti Ömer'e söylenen bir söz. Sen cennettesin demek ne demek ya? Bugün bize böyle bir garanti verirse Allah selamet ver, namazı bırakırız yani. Baba baba sigarayı da kar... <laughs> Baba cennetliyim ben ya. Tabii sokakta gezer böyle elinde sigara. Baba ben cennetliyim der. Hakikaten karıya kıza da bakar nasıl cennetliyim baba buradan bakayım. Bak bizde bu kafa var. Gerçekten var. Bizim potansiyel geniş yani, anladın mı? Her türlü potansiyel var bizde yani. Adam cennetliyim diye böyle hoppala paşa malkara geçen. Hazreti Ebubekir ne diyor? Ya diyor benim bir tane ayağım cennetin içinde olsa, öbür ayağım cennetin kapısında olsa diyor yine diyor kendimden şüphe duyuyorum. Hazreti Ebubekir. Aman ya Rabbi. Peygamberler hariç bütün insanları bir kefeye koy. Hazreti Ebubekir'i bir kefeye koy. Hazreti Ebubekir ağır geliyor. Bu kişi diyor ha bunu.
Ne dedik? Bir kimse Allah'tan hakkıyla korkarsa her şey ondan korkar. Allah dostlarından birini aslanlarla dolu bir kafese attılar. Tabii attılar böyle uzaktan izliyor. Aslanlar parçalayacak ya. Parçalayacak. Aslan böyle böyle sürünüyor, böyle yalanıyor, bir hareketler böyle ziyaret ediyor. Allah dostunu gidiyor. Lan diyor, bunlar ne yapıyor? <laughs> Al çıkartın şunu diyor. Ne yapıyor bu diyor. Aslanlar aç ha. Aç yani, içeri girse parçalayacak. Ya diyor sen ne yapıyorsun diyor. Sen ne mübarek adamsın diyor. Aslan diyor sana dokunmadı diyor ya. Ya yanındaki adamlar geliyor ya işte yardımcılar işte müritleri falan geliyor. Efendim işte aslan size yanaştı, korktunuz mu diyor. Ya diyor şimdi aslan diyor bana böyle yalan diyor diyor. Acaba diyor bunun salyasını diyor benim üstüme diyor. Namaza mani mi değil mi? Onun diyor şüphesi var diyor kafamda yani. Anladın mı mevzuyu? Hani aslan gelmiş beni parçalayacak, umurunda değil. Aslanın salyası benim namazıma mani mi diye düşünüyor. Bak işte bu. Niye bu? Allah'tan korkuyor. Ömer İbni Abdülaziz bak bir kalabalık toplanmış böyle. Her böyle millet kıyamet yollar dolmuş. Ne var ne ne oluyor? Diyor ki aslan yolu kapatmış. Kimse geçemiyor yolunu diyor. Aslandan iniyor aşağı. Çekilin diyor kenara. Aslanın kulağını çekiyor. Ensesine bir tane tokat patlatıyor. Çık diyor Müslümanlar ondan. Aslan kedi yavrusu gibi kuyruğunu bacak arasına sıkıştırıp kaçıyor gidiyor. Arkadaşım bunlar yaşanmış şeyler. Hikaye anlatmıyorum. Çünkü bunlar Allah'tan hakkıyla korkan insanlar. Kim Allah'tan korkarsa her şey ondan korkar. Biz bugün sivrisinekten korkuyoruz kardeşim. Ya namazda bunu söylüyorum kardeşim. Namazda yani namazda böyle takip ediyorsun. Bunu biliyorsun. Hele sivrisinekse ya roket olsa roket atacak yani sivrisineğe. Ya bunu yapıyorsunuz kardeşim. Hepimiz yapıyoruz. Sinek, böcek, namazda hiç. Namazda mıyım, Allah'ın karşısında mıyım? Hiç, hiç umurunda değil ya. Nasıl yapacağız abi? Hele Allah'tan yılan bulan geçmiyor ya. Yılan geçse adam komple yani kaçacak, camiden kaçacak. Ya bazı camilerde kedi medi oluyor yani oluyor. Ya geçen mesela bizim orada şeyde mescide denk geldi. Tesbihattaydım böyle hani şey, normal namazdan tesbihat. Kedi de mübarek leopar gibi yanımdan bir puf etti böyle. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Anladın mı? İşte biz bu kadarız. Bizim kafa bu kadar, anladın mı? Böyle yani. Bizim işler bu kadar. Ha takva ehli olsak baba kedi de geçse, ejder de baba selamünaleyküm dersin geçer gider yani. İşte onlar öyleydi. Onlar öyleydi. Onlar bu yüzden işte Allah'tan korktuğu için bu makama geldiler. Bizim gibi karıdan korktuğu için değil. Gerçekten öyle. E ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Neyse bu konulara çok giremiyoruz arkadaşlar. Evet. Ne dedik? Allah'tan hakkıyla kork. Şimdi başka bir mesele var. Kalbinin bozuk olduğunu bildiğin halde. Bak arkadaşlar hepimizin genel bir sıkıntısı bu. Kalbinin bozuk olduğunu bildiğin. Sen kendi, herkes kendini bilir. Bozuk adamsın sen. Zaten en bozuğunuz benim, her zaman söylüyorum. Rakibim yok. Bunu zaten arkaya yaptıracağım. Tek rakibim kendim diye. Ya sen kardeşim en bozuk benim ya, her neyse. Abi mesela herkes ne diyor? Abi kendin bir işlediğin günah biliyorsun. Yediğin haltları biliyorsun. Yediğin naneleri biliyorsun. Herkes biliyor. Ama sen o kadar günahkar olduğunu bildiğin halde İnsanların arasına girdiğin zaman ne yapıyorsun baba? Takva pozları. Selamünaleyküm kardeşim. Böyle gülücükler, hareketler böyle. Selam. Sanki milletvekili, halkı selamı, merhaba, selamı. Bu ne ya? Belediye başkanı adayı gibi böyle geziyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle takva pozlar, hareketler. Kardeşler hadi namaza gidelim. Evde ne yapıyor baba? Evde namaz abdest yok. E bak dışarıda mesela bak bu bizim Türk erkeklerinde çok var mesela. Markete girer, kasadaki kızla ne haber? İşte falanca. İyi baba işte, işte şunu aldık, bunu aldık, tezgahtan geçiriyor. Muhabbet ediyor kasadaki kızı tabii. Kasadaki kızı buradan da hemen ismini okuyor mesela. Kızın ismini burada yazıyor. Hemen ismini de sanki ismiyle hitap edince kız hemen kucağına atacak. Ay aşkım diyecek sanki. Allah Allah. Kasadaki kızla konuşuyor. İşte aha böyle işte işler nasıl, şunlar nasıl, havalarda soğudu. Tabii havalarda soğudu hemen. Muhabbete girecek ya kasiyerle. Sanki kasiyerle muhabbete girince sanki kasadaki şeyleri bedava geçirecek kız yani. Abi kasiyerle muhabbet kurar. Girdiği bir yerde kıyafet alacak mesela. Almayacağı kıyafet için kızla pazarlık yapıyor, anladın mı? Hanımefendi bu kaç para? Hanımefendi şu kaç? Şunu ben bir diyeyim. Böyle kibarlıktan aman yarabbim ölecek. Tam kibar Feyzo. Abi kapıdan içeri selamun aleyküm. Nerede lan yemek? E, karıya böyle. Karıya tabii çocuğa böyle. Yürü lan. Çık lan. Ama sokakta çocuklar ay maşallah. Sizin mi? Maş çok tatlıymış ya. Hareketler bizdeki numaralar bu. Gerçekten bize. <laughs> Sen çok bildin. Sen öyle yapıyorsun herhalde. <laughs> Öyle gerçekten bak bizdeki bize dümen bitmiyor. Niye? Kendisi takva pozları abi ama ne bozuk olduğunu işte ama Allah Celle Celaluhu böyle bozukları bazen böyle piyasaya çıkartıyor, ifşa ettiriyor yani, anladın mı? Ya Allah adamı rezil eder, merak etme. Öyle ne bileyim bozuksun da kapılara çıkıp da evlerde, camilerde böyle köşelerde sohbet meclislerinde takva pozları var kardeşim, buraya gelenlerin içinde de var. Var. Başta benim zaten de. Her neyse. Buralara geliyor böyle takva pozları, anladın mı? Hocam selamun aleyküm, hocam şu, hocam bir şey lazım mı? Hocam aa, böyle uçuyor kaçıyor, tamam mı? Kapıya çıkıyorsun abi. Hocam selamünaleyküm diyor, hadi hayırlı akşamlar. Lan sen içeride uçuyordun kaçıyordun. Hocam bir şey lazım mı? Hocam yardım edelim mi? Hareketler böyle. Gören de buranın müftüsü zanneder ha. Kapıya çıkıyor, hiç bizim suratımıza bakmadan çıkıp gidiyor. Nasıl oluyor bu? İşte bak bu maalesef var. Ha, genel böyle bir sıkıntı var. Hanım kardeşlerde de böyle sıkıntı olanlar var. Nasıl var biliyor musun kardeşim? Maalesef bunu çok duyuyoruz. Ben bununla alakalı çok veryansın ettim zamanında. Tabii telefon açar. Firma ismi de söylemek istemiyorum. Ne diyeyim mesela ya? Bir firma ismi her neyse bilmem ne işte kebapçısı der. Ya da ne bilmem ne tekstil. Aman yarabbim o kadar kibar, o kadar kibar ki ya yok böyle bir şey. Biraz daha kibar konuşsa kırılacak abla. Bak biraz daha kibar konuşsa kırılacak. Aman yarabbim. Yani karşıdaki diyor ki uf, bu nasıl bir şey acaba? Sese bakarak diyor ki lan bunun sesi böyleyse diyor. Görüntü diyor Full H D'dir kardeşim ya, dört K'dır diyor, anladın mı?
Anladın mı? Ya ben bunu duydum. Arkadaşlar bana söyledi yani. Diyor ki ya diyor bir yere diyor, bir telefon açtık diyor. Telefonda diyor konuştuk diyor. Abi diyor sesle görüntü diyor <laughs> yok böyle bir şey diyor. Anladın mı? İşte hanım abla ne yapıyor bunu? Hanım ablaları kimse kusura bakmasın kardeşim. Telefonda kibar konuşur, nazik konuşur, böyle incelir, kırılır. Aman ya Rabbi. Evde kocasına da her zamanki söylediğim gibi abi, kocasına barzoluk yapar hanım abla. Bir daha söylüyorum, dışarı çıkarken el alemin erkeklerine süsleniyorsan hanım ablacığım, bak ben bunu söylüyorum kardeşim, kusura bakmayacaksın. Niye? El alemin, el alemin erkeğine süslenen kadın kimdir biliyor musun kardeşim? Dışarı çıkarken abi özel kıyafet alan, dışarı çıkarken süslenen, makyaj yapan, bilmem ne en pahalı elbiselerden alan ama akşam kocasını karşıladığı zaman kardeşim yırtık donuyla karşılayan hanım abla, kusura bakmayacaksın, sen de bozuksun. Bozuksun kardeşim. Sen o kıyafeti kocanı karşılarken yapacaksın. Bunların konuşulması lazım. Sen kocanı razı edeceksin ya. Senin el alemin erkeğiyle ne işin var? Ya erkeklere diyorum, el alemin karısıyla senin ne işin var mübarek adam ya? Ne işin var? El alemin karısıyla sen yasak ilişkilere, yasak şeylere eğer meyledersen Allah seni rezil eder. Rezil eder. Geçen gördüm, nerede? Çin'de miydi? Bir yerde miydi ya? Adam oradaki binalar da kalabalık ya, çok yüksek. elli katlı binalar var ya Çin'de. Adam büyük ihtimal basılmış. Adam ellinci kattan binanın arkasına camdan aşağı sarkmış. Yani adam mermerin ucunda duruyor. Çıplak. Böyle duruyor yani. Basılmış belli. Allah adamı rezil eder. İlla ki gavur olmasına gerek yok. Yani Müslüman da böyle. Müslüman erkek zina etmiyor mu? Oho, Müslüman daha beter yapıyor. Tabii Müslüman daha beter yapıyor arkadaş. Bak şimdi gavur yapıyor. Gavurluğundan yapıyor. Müslüman ne yapıyor? Müslüman nasıl yapıyor bunu ya? Bir şeylerin farkında olduğu halde be Müslüman. Bak bak günaha girersin. Ya olur kardeşim. Teşvik vermek için demiyorum kardeşim. Olur ya. İnsanız kardeşim. Günahkarız. Bir günaha girdin ama ya bir ayarın olsun, kantarının topuzunu da kaçırma ya. Ya öyle bozukluklar var ki adam sabah başlıyor abi günah işlemeye. Yani hani yüz metreyi dokuz saniyede koşan var ya, Hüseyin Bolt muydu neydi o? Onunla kapışıyor ama günahta. Günahta kapışıyor. Anlatıyor yani. Bazı kardeşler de var. Ya günahını anlatmayın diyorum mesela ben burada çoğu zaman. Bazı özel yani günahkar arkadaşlar var maalesef etrafımızda da var. Anlatmayın dediğim halde marifetmiş gibi yani tövbe haşa ve kella, sanki o yaptığı şeyden dolayı Allah onu tövbe ya cennetin ortasına koyacakmış gibi öyle ballandıra ballandıra anlatıyor ki günahını. Aman ya Rabbi dersin ya. Yani şey bekliyor kardeşim. Babacım sabah sekizde kalktım. Tekele gittim baba. Beş tane bira içtim. Ondan sonra bilmem kızla buluştum. Zina ettim. Kesmedi baba. Gittim orada biraz kumarhane, kumar oynadım.
O da kesmedi. Bilmem nereye gittim, onu yaptım. Hani cümlenin sonunda şunu bekliyor. Lan helal olsun be. Lan harbi diyorum on numara. Yani bunu bekleyen adamlar var. Ciddi anlamda söylüyorum. Bak bu iş, söylediğim şeyler makara eğlence malzemesi değil ha. İşlediği günah öyle bir anlatıyor ki, öyle bir anlatıyor. Hani şunu bekliyor. Al babacığım şu yüz lirayı helal olsun ya, tebrik ederim seni. Çok güzel yani mükemmel günah işlemişsin. Bunu bekleyen kafa var. Bunu bekleyen zihniyet var kardeşim. Günahını anlatma ki Allah belanı vermesin. Niye mi? Sen mahşer günü o defterler açıldığı zaman o belki de mesela sen anlatmasaydın Allah Celle Celaluhu senin günahını saklayacaktı. Allah örtüyor, örtüyor. Sen, ama sen ne yapıyorsun birader? Sen ne yapıyorsun? Bunu bak arkadaşım, burada yapan da var. Etraf, herkesin etrafında bunu yapan var. Benim de var etrafımda. Anlatma dedikçe anlatıyor. Niye? Şeytan onu dürtüyor. Gerçekten bak bu çok var. Allah rızası için uyarıyorum. Cümlemizden. Nereden nereye bağladık? Neyse konuyu toparlayalım, sohbeti bitireceğiz inşallah. Allah'tan hakkıyla kork. Kalbinin bozuk olduğunu bildiğin halde başkalarının sana saygı göstermesi için takva ehli olduğunu insanlara hissettirme. Bunun adı riyakarlık, bunun adı münafıklık. Bakın kıymetli kardeşlerim, konuyla alakalı son cümleyi kuruyorum. Bu konuyu kapatıyorum. Ebu Cehil, Firavun, Nemrut, Haman. Bak zındıkların başı. Zındıkların başı yani. Şu dört tanesi. Bak. Bunlar cehennem yedi tabaka. Bunlar cehennemin altıncı tabakasında. Onun altında kim var biliyor musun? Dışarıya Müslüman gibi gözüküp, hareketler çekip, onu yapıp bunu yapıp, hareketler böyle falanlar filanlar, milletle yan yana gelince namaz kılanlar, ama eve gelince namazla alakası olmayanlar, münafıklar, aman ya Rabbi, Ebu Cehil'den, Firavun'dan, Nemrut'tan, Karun'dan, Haman'dan daha aşağıda yanacak. Bak burayı unutmayın kardeşim. Bir iş yapıyorsan Allah rızası için yap. Bak araya riya karışır. Oluyor kardeşim. Gerçekten oluyor. Yani özellikle ya kendimden örnek vereyim ya. Ya oluyor mesela burada bir şey oluyor. Ya kalabalık olunca böyle mesela ya da böyle böyle gözler cıvıl cıvıl olunca şeytan dürtüyor. Yani çünkü işin içine riya katması lazım şeytanın. Mesela bir amel yaptığın zaman mesela atıyorum ne diyeyim? Mesela bir yere yüz lira sadaka verdim mesela diyelim ki. Şeytan onu sana anlattırana kadar böyle var ya zorluyor yani. Zorluyor. Ya anlat kardeşim ya. Teşvik olsun diyor. Anladın mı? Seni zararlı teşvik olsun. Bunu da söylüyorum. Unutmayın. Bir kimse diyor yaptığı gizli bir ameli. Bak gizli bir amel yaptın. Tamam mı? Ondan alacağı diyor yüz sevabı, yüz sevap alıyor. Ama diyor o gizli ameli kalkıp birine anlatırsa doksan dokuzu siliniyor.
Bak riya olsun diye değil ha. Normal mesela gizli bir amel yaptın, anlattın. Anlattın normal bir şekilde işte, işte bu gece de teheccüde işte beş rekat kıldım mesela. on rekat kıldım her neyse. Hani kalkıp ben riya olsun diye baba diyor bu gece diyor işte beş rekat kıldım bir Yasin'in tebareke amme. Bana ne lan? Bana mı kıldın namazı? Yaparsan yüz sevabın doksan dokuzu siliniyor kardeşim. Kalıyor sana bir. İnşallah sohbeti bitireceğiz. Yapacak bir şey yok.